Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte doğum günü hediyelerimi göstereceğim.
Arkadaşlar,
Baş bırak şunu. Bekle. Bunu mu koyayım, ne koyayım? İnşallah düşmez, neyse. Arkadaşlar, ilk öncelikle bu parfümü benim kuzenim bana verdi.
bu
Bırak. Bu parfümü benim kuzenim bana verdi.
kuzen.
Çok güzel, birazcık kullanmış ve beğenmemiş. Bana verecek. Çok tatlı. Çok sevdim bunu.
Kokusu çok güzel.
Evet, böyle Hindistan cevizi gibi.
Evet.
Bunu da kardeşim bana verdi. Nemlendirici. Güzel bence. Güzel nemlendirici. İyi.
Bir aç kırmızı değil.
Evet, şeffaf.
Şeffaf yani. Hiç günah değil.
Ne alaka gerizekalı benim kardeşim geçti. Kullanmış vermiş gerizekalı.
Hayır ama bitmiş.
Neyse, bir şey olmaz.
Yeni gibi görünüyor.
Evet. Bunu da biz belki biliyorsunuz, ben Şanlıurfa, biz Suruç'ta yaşıyoruz. Şanlıurfa'ya gittik, babam 650 TL, bence çok güzel. Doğum günü hediyesi olarak. Biz gezmeye gitmiştik Şanlıurfa'ya. Sonra şeye gittik, böyle bir tane şey girdik. Pandora bileklik çamları çok tatlı.
Benimki de var.
Bir tane tavşanlı görünmüyor, kusura bakmayın. Benim kameram güzel çekmiyor. Bir tanesi de kelebekli, bir tanesi de çiçekli. Çok tatlı bir charmları var.
Annemiz hediye.
Evet, annemin doğum günü hediyesi. Bunu da Zelici Şiko bana verdi. Çok tatlı bence. Çok sevdim. Arkadaşlar. Bekle, birazcık belli oluyor ama ben takıyorum.
Çok güzel.
Tamam.
Çok güzel.
Şimdi de ben puanlamak istiyorum bunları. Bu. Bayıldım. 10 üzerinden. Çok tatlı kokuyor.
Bir de çok içinde var.
Kendi.
Çok dolu dolu.
Evet, dolu. Neyse, bunu da kapatayım.
Biraz kullanılmış ama neyse.
Evet, kuzenim birazcık kullandı.
Da.
Bu arada benim kuzenim 17 yaşında evlendi işte. Çünkü okula gitmedi. Dayım da onu evlendirdi. Şanlıurfa'da yaşıyor. Biz onun için hep gidiyoruz. Bunu bana verdi. Bayıldım.
Biz onu çok seviyoruz.
Evet. Kardeşim de bunu verdi. Bence güzel ama birazcık kullanılmış diye 10 üzerinden 8.
Yani yeni gibi görünüyor.
Evet. 2 puanı da şeyden kırdım. Bir tanesi çünkü kullanılmış. Diğeri de çok kötü kokuyor.
Çok da kötü değil ama bana göre öyle. Çok tatlı ama yine de.
Ama bu parfüm küçükleri.
Evet, küçükler oluyor aslında. Daha çok böyle büyük göründüğüne falan bakmayın.
Evet. Küçük.
Ama çocuklar oluyor. Arkadaşlar bu video birazcık kısa olacak bu arada.
Evet.
Neyse. Bunu da Zelici Şikon verdi. Ben bunu kullanıyorum. Çok tatlı.
Evet, çok güzel.
Üstünde Roman sayıları yazıyor. Çok tatlı bence. Ve güzel.
Evet, bir de kullanılmış.
Bir de ben bu kullanılmamış. Gerizekalı arkadaşlar, benim kardeşim gerizekalı. Bir de bu mesela ben böyle şeyleri çok seviyorum. Gold takıları çok severim. Arkadaşlar ben bunu şeyden dolayı aldım. Aç sen de kendisini çıkart. Pandora bilekliği. Arkadaşlar bir de bu gümüş takı. Çünkü eğer gold alsaydım direkt şey oluyor. Renkleri soluyor gidiyor. Aa, bekle, bir tane daha hediye vardı. Onu çıkartacağım biraz. Asıl şey, bayıldım. Çok tatlı lan. O kadar güzel ki bayılıyorum buna. Çok güzel gözlük. Bir de son sene. Heh. Bu da benim kardeşim. Böyle gold takı. Üstünde kelebek kalp falan var. Elmas falan var.
Böyle benimki pembe, ablamınki de siyah.
Arkadaşlar bir de bunu da bana hediye etti. Çok tatlı, ben çok seviyorum. Gel.
Ben de öyle bir şeyler seviyorum.
Hepsini bozdum valla. Neyse açalım, bu benim takı kutum valla.
Benimki de
Bekle, ben neden burasını açıyorum? Ben gerizekalı mıyım? Neyse. Buradaydı. Buraya yüzüklerimi koydum. Aç bir dakika böyle şey yap. Heh.
Yüzük mü içinde?
Nerede lan? Heh, buradaymış. Nerede? Heh, bu. İçinde harfi var.
Çok M harfi.
M. Evet.
Çünkü adım Anisa.
Gerizekalı mısın? Nasıl? Arkadaşım benim kardeşim çok gerizekalı bir insan var. Maalesef.
Yine ismini söylüyorum.
Ben buna da 10 üzerinden 10 veriyorum. Çok tatlı, hep giyiyorum el parmağımda. Ama şimdilik kaldırdım, yiyecektim. Sonra dedim video çekeyim. Birazcık kısa olacak. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Hani biz Şanlıurfa'ya gitmiştik ya. Balıklı Göl'de işte orada şey var. Neydi adı? Tekne işte onu işte balıkların yanında geçebiliyoruz falan. Ama babam beni oraya koydu. Ben altıma sıçtım. Ağladım, geberdim. Videosu burada yok. Olsaydı size atardım. Ben böyle bir ağlıyorum. Tamam. Tekne birazcık sallanıyor, altıma sıçıyorum. Bana kızı dedi ki kızım sen gerizekalı mısın? Dedi ki İsa orada işte bizi izliyorlar. Dedi ki bizi rezil ettin.
Neyse. Burasını da düzenlerim ben. Arkadaşlar kusura bakmayın, kamera bok gibi.
Evet. Ama güzel görünüyor ama kamera şey güzel, doğru görünmüyor.
Bakın çok kötü gösteriyor. Hiç güzel göstermiyor.
Güzel göstermiyor ama bir şeyler güzel ama güzel göstermiyor.
Neyse. Arkadaşlar benim kardeşim kapısını unuttu. Gerizekalı en küçük kardeşim geldi. Keşke gelmeseydi. Neyse. Bunu buraya koyayım. Bu da gözlüğüm. Onları da buraya koyacağım. Bunu da ben takacağım. Şimdi. Bunu da buraya koyacağım. Bye.